Rüyada sarı kedi görmek, rüyayı gören kişinin hayatında bazı kötü olaylara sebep olacağına, daha önceden yapmadığı ve yapacağına ihtimal verilmeyen hataları yapacağına, kötü kimseler ile birlik olarak zor ve sıkıntı yaratan bir yaşamı seçeceğine delalet eder. Rüya sahibinin tekin olmayan kişiler ile arkadaşlık ederek hem canını hem de malını tehlikeye sokacağına yorumlanıyor. Rüyada sarı kedi sevdiğini görmek. Rüyada sarı kedi sevdiğini görmek, rüyayı gören kişinin bir kimseyle işbirliği yapacağına delalet eder. Rüyayı gören kişinin iş yaşamına ve genel olarak yaşamına zarar vermesi muhtemel olan kişiler ile ortak olmaya ya da arkadaşlık edecek olmasına tabir olunur. Rüya sahibinin günahkar olacağına, itibarını kaybedecek olmasına ve doğru olmayan yollarda ilerlemesine sebep olacak olan bir kimseyle birlikte olmasına yorumlanıyor. Rüyada sarı bir kedi öldürdüğünü görmek. Rüyada sarı bir kedi öldürdüğünü görmek, rüyayı gören kişinin kendine ve düşüncelerine çeki düzen vereceğine, düşüncelerinde bulunan kötülüklerin farkına vararak bunların önüne geçmek için çaba harcayacağına, huzur bulacağına ve rahatlayacağına delalet eder. Rüya sahibinin kazancının ne kadar olduğundan ziyade helal olup olmaması ile ilgileneceğine yorumlanıyor. Rüyada sarı ve büyük bir kedi görmek. Rüyada sarı ve büyük bir kedi görmek, rüyayı gören kişinin risk taşımasına rağmen daha çok kazanmak uğruna bazı işlere girişeceğine, gözünü karartarak bu işlere adım atacağına delalet eder.